Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Niye uzun zamandır video gelmiyor? Kutu açılımı için. Kutuları biriktiriyorum, biriktiriyorum, biriktiriyorum. Ancak yani geliyor. Bu aralar fazla kutu açılımı yapıyorum. Ben mega kutulardan hiç ümitli değilim. Çünkü mega kutulardan bana hiçbir şey çıkmıyor. Yani artık mega kutular benim için mega kutu değil. Hop. 52 bir şey yok. Harbiden bu kutu açılımında bir şey gelmeyecek mi? Çok garip. Normalde her zaman bir şey gelir. Bu da iyidir. Yine de bir şey çıktı mı çıktı. İyi. Bundan ne geliyor? Hiçbir şey. Ben mega kutuları para için seviyorum. Başka bir sevmemin nedeni yok. Evet, bir tane bir şey çıktı. Çok garip. Para da yükseldi. Her neyse ben sonra gelirim. Şimdi X, W, Z, T, R. Buna giriyoruz. Buna bildiğiniz kadarıyla hiçbir şey çıkmıyor. Bir şey çıkar diye ben bunu bir şeye vermedim. Çünkü vermeme gerek yok. Yanlışlıkla ona tıklıyordum. Ne çıkıyor? Hiçbir şey. Bundan ama bir şey çıkmayacağına eminim. Bunu da zaten az biriktirdim. Çünkü bunda kutu Brawl şeyini yapamıyorum. Kutu ne? Aa, 6 yazdı. Ne çıkıyor? Hiçbir şey. Colette çıktı. Buna da Colette. Şaka yapıyorsun. 38 yazdı. Niye bir şey çıkmadı? Her neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay da şu Colette'in kostümü geldi. Güzel. Her neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Dur, şurada bir şey varmış. He, o. Görüşürüz. Bay bay.